Hepinize merhaba arkadaşlar, Tekno İstasyon kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Assassin's Creed Ezio Collection bildiğiniz gibi hem Xbox One'a hem PlayStation dörde çıktı. Bunu oynayacağız. Tek bir Blu-ray diskte arkadaşlar Assassin's Creed iki, Assassin's Creed Brotherhood ve Assassin's Creed Revelations var. Remastered olarak çıktı bunlar biliyorsunuz. Ve efsane bir serinin en iyi, en top üç oyunu bunlar. Ee, bu Assassin's Creed serisi biraz da bu üç oyundan sonra biraz kötüye gitmeye başladı, biraz geriledi. Ben şimdi sizlere üç oyundan da arkadaşlar birer kuble birer kuble göstereceğim. PlayStation dört Pro'da oynuyorum bu arada. Hem grafiklere bakacağız arkadaşlar, hem de üç oyunu da biraz bir görüp ee, daha önce oynayanlarınız varsa hafif bir hatırlamış olacağız. Oynayanlar yoksa da bu dediğim gibi efsane serinin efsane üç oyununu biraz göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi oyunun ilk menüsündeyiz. Assassin's Creed iki bin dokuz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında geçtiğini bize söylüyor oyun. Hemen sağda Assassin's Creed Brotherhood <clears throat> kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan dokuz bin beş yüz yedi ve yine Assassin's Creed Revelations bin beş yüz on bir bin beş yüz on dört olarak devam etmekte. Ben şimdi Assassin's Creed ikiye bir ilk bakış yapacağım. Evet ve işte arkadaşlar ikinci oyunun hemen başındayız. Grafikleri biraz yapmışlar da tabi dokular gördüğünüz gibi e, eski bir oyun olduğunu bizlere belli ediyor Assassin's Creed ikinin. Şimdi o makineye gireceğiz, hani o geçmişimizi gördüğümüz makineye. <clears throat> O cennet elması mıydı neydi, onları arıyorduk bu oyunlarda.
We have maybe ten minutes, maybe, before they figure out what I've done. If we're not out of here and on the road.
Grafikler güzel olmuş, evet güzel olmuş. Dediğim gibi yani kaplamalar falan, şu arka plan e, eski bir oyun olduğunu belli ediyor tabii ki ama iyi olmuş grafik kalitesi yine de.
Desmond, I promise I'll answer all of your questions. Later. Right now, I need you to just shut up and do what I say. So please, get in the All right.
Dediğim gibi PlayStation dört Pro'dayım şu anda. <clears throat> Evet, şimdi işte o makinaya yine bağlanıyoruz bir kez daha. Bu arada arkadaşlar Assassin's Creed iki, şu an oynadığımız Assassin's Creed iki, yani birçok kişi tarafından, bu seriyi oynayanlar tarafından serinin en iyi oyunu olarak, hikaye bazında serinin en iyi oyunu olarak ee, lanse ediliyor diyeyim. Bu şekilde söylüyorlar, serinin en iyi oyunu Assassin's Creed ikidir diye. Yani dediğim gibi gerçekten bu efsaneyi tekrardan bir oynamak isterseniz oldukça iyi bir seçenek Assassin's Creed Ezio Collection.
Giovanni.
Bir yok tabi henüz PlayStation dörtte. O PlayStation üçte vardı veya P C'de bilgisayarınızda oynayabilirsiniz. Zaten günümüzde artık her bilgisayar herhalde Assassin's Creed biri kaldırır. İşte <laughs> aa, padiklerimi <laughs> hareket ettiriyorum ya. <laughs> Aa, ne kadar güzelmiş. Evet, evet. Ağlamıyorum ama neyse olsun. Tamam, hayattayım babacığım.
Listen to him. A fine set of lungs.
Bakın, bakın çocuğuma.
What shall we call him, my love?
Ezio.
Onun adı Ezio.
Ezio Auditore da Firenze.
Ezio olacak onun adı. Bu arada Revo-, e, Brotherhood'da yine Ezio olması lazım. Revolution'da hatırladığım kadarıyla karakter Ezio değil diye hatırlıyorum arkadaşlar da. Yani birazdan girince görürüz.
Get up. Let's go.
Şu an ilk hatırladığım.
Yeah, well, I need a second.
<clears throat> Evet, doğduk.
There isn't time, Desmond. We have to
The Birth of an Assassin, bir e, suikastçının doğumu. <clears throat> Evet. Koşsana biraz ya, niye koşmuyorsun? Bir önceki ara sahnede grafikler daha iyiydi.
Uh, really getting out of here, huh?
Nereye gitmem lazım kızım, söylesene.
Abstergo's got some fucked up interior decorating.
Seni takip ediyoruz burada. Hadi koy ben o makineye da gidelim artık geçmişe.
Hey! You're not supposed to be up here! Open this door! I'm calling it in.
Hey hey, siz ne altlar karıştırıyorsunuz orada? Lan koşsana sen de biraz. Bu tabi <laughs> rahat, kendi halinde arkadaş.
This wall.
Güvenlik bizi fark etti.
Why, these must
Yaptığımız şeyi yapmamamız lazım ama arkadaş rahat yani. Vay kadına bak be. İki güvenlikçiyi indirdi.
Holy shit!
Lan oğlum koşsana. Hah. Neyse.
follow me.
Başladın koşmaya. Düşmeyelim lan buradan aşağıya.
What about the cameras?
I rigged them to loop old footage. How do you think I managed to hide under a magnetic suit the Abstergo?
Kameralar şu an eski bir görüntüyü gösteriyor. Bizi kameralardan fark edemezler.
So I've been told. But they're on to us now. We need to hurry.
Ama yine de acele etmemiz lazım dedi. Lan hadi koşsana.
Careful.
Arkadaşlar rahat yani. <laughs>
We need to get to that elevator on the other side of the room. Follow my lead, but keep an eye out for security. I'd rather avoid a fight.
Diğer asansöre ulaşmamız lazım dedi. Güvenlik bizi fark etmeden. İşte bir tanesi orada.
Güvenlikçilerin.
Careful.
Yani bu sene tam Assassin's Creed çıkmayacak, Assassin's Creed çıkmayacak derken adamlar hiç değilse Remastered'ı getirdiler.
How many of them are there?
Hem böyle eski hayranlar oynasın diye, hem oynamayan varsa <clears throat>
Wait.
Is it some city?
bu muhteşem seriye başlasın diye.
Why? What do you think?
üç oyunda muhteşem gerçekten.
Lucy, what do they need with all of them?
Lan biz o kadar koşuyoruz, o arkadaş nasıl anlamıyor bizi?
Desmond, shut the fuck up. Please.
Neyse tamam, asansöre ulaştık arkadaşlar.
I thought this card would work. Must be on a separate system, and I don't have the code.
Wait.
Kartım çalışmıyor. Bak, onun şifresini ben görebilirim. Ben bir assassin'im.
Come on.
Hadi o dördü ama önce hangisi? Tamam, bulduk.
How did you do that?
I don't know.
Bunu nasıl yaptın bilmiyorum, ben de bilmiyorum.
Let's go.
Ama ben bir suikastçıyım.
It's always something.
What was that?
Evet, daha aşağıya iniyoruz.
Subject sixteen?
İşte o Animus denen ee,
P O I something?
I think we've been wrong all along.
gruptan uzaklaşmaya çalışıyoruz. Ya biraz da hikayeyi hatırlamam lazım aslında.
That's why we have to get out of here. Riddick and the Templars, they're only part of the problem.
Çok çok eski bir oyun tabii. Pek de hatırlayamıyorum
What do you mean?
I'll explain when we get there.
hikayeyi.
Get where?
Lan. Ne oluyor lan burada? Lan. Lan ne oluyor burada? Herkes arkama beni takip etmeye başladı da lan kızım biz dövemeyiz bunları bu kadar adamı. elli kişi iki kişiye nerede döveceğiz? Neyse birini indirdim. Dur lan. Tek tek gelin lan. Tek tek gelin. Ben Cüneyt Arkın mıyım? Sizin hepinizi bir anda indireyim. Ha, neyse kız bana yardıma geldi. Oh, o yirmi kişiyi indirmiş tek başına. Tamam, burası biraz şey olmuş gerçekten. Ee, fantastik olmuş diyelim.
Get in.
You're joking.
Bagaja gir, şaka yapıyorsun herhalde.
It's for your own protection.
Hadi gir. Gir, uzatma.
We're almost there.
Evet, bakalım Ezio'yu nereye getirdi bu kadın?
Thanks for that. Great. Shoved in the trunk, bouncing around. Love it.
This way.
So, gonna tell me what's going on now?
Hadi makineye girmemiz lazım hadi.
There was a reason for the mistake, Desmond.
Figures.
We need your help.
İşte kadın bize yolu gösterecek ama
For what? Another treasure hunt through time?
o bizden çok çok daha geride geliyor.
Abstergo's gonna replace their apple of Eden. The map your ancestor found guarantees it. The other assassins, they'll do what they can, where they can, but not what we expect.
O üst kata biz bu hızda çıkarsak akşam olur yani çıkana kadar. Aman kim bekleyecek şimdi bunun merdivenleri çıkmasını, öyle değil mi?
I'm just one guy.
Zaten on dakika yaptı merdivenleri çıkana kadar.
Sometimes, that's all you need.
So that's why you found him. My ancestor.
What was his name? Ezio?
If you can follow in his footsteps, you'll learn everything he did, just like he did. Years of training absorbed in a matter of days.
You broke me out of Abstergo and brought me here just to make me an assassin?
Look, there's more to it than that, but it'll have to wait. Trust me, okay?
Güven bana diyor. Güven bana, gir makineye ve senin köklerini bulalım.
All right, I'm in.
O cennet elmasını bulalım.
Tell me what to do.
Really? You're sure?
I thought you'd be happy about this.
Sorry, I'm just surprised. I spent the whole ride over here figuring out how I was going to convince you to do this.
Save it. After what those Templar bastards put me through, I'm ready, willing, and able.
Bu arada arkadaşlar bir kez daha söylemem lazım. Şu an PlayStation dört Pro normal PlayStation dörde göre çok çok daha sessiz çalışıyor.
Thank you.
Çok daha az zorlanıyor. Özellikle çekim sırasında kayıt alırken PlayStation dört fanları bayağı bir güçlü çalışıyordu. Fakat şu an PlayStation dört Pro oldukça sessiz.
Lucy! You made it! God, it's been so long.
Bunu da tekrar söylemem lazım. İşte makine orada.
Seven years. Can you believe it?
Şimdi makineye girip artık geçmişimize, atalarımıza, köklerimize gidebileceğiz.
Welcome back. Ah, so this must be the infamous Subject seventeen. Desmond Miles, was it?
Who are you?
I'm sorry, where are my manners? I'm Sean Hastings. This is Rebecca Crane.
Nice to meet you, Desmond.
Right, well, it's been lovely chatting, but if you don't mind, Desmond, it's best we get straight to work. Time is precious. Doubly so these days.
We've got everything set up and ready, Lucy. Just say the word and we'll get going.
Here, I brought you something. A parting gift from Abstergo.
Whoa! The memory core! This is amazing. With their data, things are gonna go a lot faster. I'll get to work on merging the code.
Hey, listen. I just wanted to say thank you. And, uh, I'm sorry.
Sana teşekkür etmem lazım.
Sorry.
Yeah, you know, before.
Ee, yaptıklarım için de özür dilerim, yani üzgünüm.
Everything at Abstergo. It was just...
Ne için üzgünsün ya?
I wasn't ready.
It's okay.
İşte bu olaylar için henüz hazır değildim, makineler falan filan.
No. Going through all that. Knowing that the Templars still exist, what they're planning.
What's done is done, Desmond. You're here now, and that's what matters.
Lucy, I've been seeing things. Symbols in my bedroom. The code on the keypad.
Lucy, ben bazı semboller görüyorum.
It's like Altair.
It's from the bleeding effect.
Her yere baksam hani işte o assassin yeteneklerinden bahsediyor.
You're taking on more than your ancestors' memories. You're taking on their skills, too.
Arkadaş da kendini ye- yeni yeni fark ediyor.
Space eagle vision.
Kendi yeteneklerini. Sen o Eagle Vision'u
Skills?
You're more receptive.
görüyorsun. Senin öyle bir skill'in var. Hani kartal bakışı gibi.
So if all goes well, everything Ezio learns in Animus, you'll learn too.
You really think this will work? That I'll become an assassin?
Öğreneceksin.
You already are an assassin.
Sen zaten bir assassinsin. Yani ben assassin değilim, bunları ne bileyim dedi.
Yeah, much better at. I mean, seriously, I saw the thing from Abstergo.
Sen zaten bir suikastçısın. Bunları biliyorsun.
A fine escape.
What a dick.
Falan filan işte. Zannedersem artık e, diğer oyunlara geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Assassin's Creed Brotherhood'un ilk bakışına, oyunun başına bir bakalım isterseniz. Diğer oyunun bittiği yerden devam ediyor Assassin's Creed Brotherhood.
Evet arkadaşlar, bir suikastçı skilllerimizle birlikte Assassin's Creed Brotherhood'a şimdi bir başlangıç yapıyoruz. Yine ilk hikayeyi anlamamızı sağlayan
Mario Auditore led me here.
ee, bir ara sahne. Şimdi kurtulmamız lazım. Şu arkadaşı öldürmemiz lazım. Tam öldüremedik zannedersem. Evet, şimdi bu sahne işte H D R'lı, H D R'li bir televizyonda gerçekten izlenmeli. İşte Ezio. Ezio'nun ataları tabii ki de. Ezio da o makine sayesinde arkadaşlar, o bağlı olduğu makine sayesinde atalarını görebiliyor.
Rebecca?
I have to run some diagnostics.
İşte yine normal günümüze döndü.
I'll get back to you.
Aha, bu kadın o bize o cennet elmasını e, veren kadındı zannedersem ikinci oyunun sonunda. Dediğim gibi tam hatırlayamıyorum arkadaşlar. Şu hikayeyi tekrar bir gözden geçirip hatırlamak lazım.
Is Desmond.
Hatta bu zannedersem ikinci oyun finaliydi.
Don't understand. Please, wait. There's so many questions.
Tabi burada spoiler var arkadaşlar. Şimdi üç oyuna bir ilk bakış yapıyoruz. Spoiler yememek mümkün değil tabii ki de. Vatikan. Aralık bin dört yüz doksan dokuz. <clears throat> Evet, yine Ezio ile beraber. Şöyle biraz koşturalım dediğim anda yine ara sahne girdi. Evet, bu ikinci oyunun finali olması lazım eğer yanlış hatırlamıyorsam. Şu böyle mistik yerlerde hep oyunlarda, filmlerde hep Vatikan'da olur. Tam bir klasik yani. İşte yine kartal görüşümüz. O beşinci boyutu gördüğümüz görüş açılıyor. Nereye iniyor lan o şey, cehenneme mi iniyor öyle? Kapandı. Şimdi yine bize farklı bir boyut var. Bu oyunun grafikleri daha iyi arkadaşlar. Yani bu, bu oyunun grafikleri gayet iyi. Assassin's Creed ikide iyi grafikler ama dokularda, dokular yani çok belli. Counter Strike. Ama bu gayet iyi olmuş yani, belli oluyor.
Better in the hands of the earth than in the hands of man.
Uncle.
What can I say? We sent a single man against an entire army. I was worried. Quick, climb up. We have to get out of here.
Evet, o arkadaşın yanına mı ulaşmamız lazım şimdi?
Evet, Ezio arkadaşın yanına ulaştı.
You would not believe the things I have seen, Mario.
Then be sure to stay alive that I might hear of them.
I expect opposition.
And I expect the Borgia to mourn the loss of many lives tonight.
Hadi baba, nereden çıkacağız? Seni mi takip edeyim şimdi? Evet, Vatikan'ın gizli dosyalarından çıkmamız lazım şimdi. Aha, bu ne? Ayin mi var?
Che cosa fate qui? Assassini! God will see you pay for your crime!
Assassin.
You desecrated the sanctity of this holy place!
Assassin bunlar. Katil bunlar.
You condemn what you do not understand.
We must go, Ezio, now!
Bizim gitmemiz lazım Ezio. Sen bırak onları. Şöyle bir kartal görüşümüzü açalım. Ayıplıyorlar bizi de, biz de onları ite ite geçelim.
Did Rodrigo manage to hurt you?
Barely. My armor blunted his attack.
Evet, burada ne oluyor? Papam burada. <clears throat> Bu nasıl Vatikan ya hiç? Vatikan'a benzemiyor. Hadi şimdi diyeceğim bin beş yüz yılında farklıydı da o kadar farklı değildi. Acaba Papa'yı öldürebiliyor muyum? Öldüremiyorum maalesef. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bir Revolutions'a bakalım. Şurada nereye geçti bu? Şuraya bir bakayım. Aha. Şunları bir kılıçtan geçireyim de ondan sonra Revolutions'a geçeceğim.
Saving you!
Tam bulmuşken kılıçtan geçirelim bu arkadaşları.
Please, you still have...
Buona questa!
Ölmeden.
Good one!
Tamam, gitti o, gitti. Kes, kes şunu. Kes Ezio. Aha, adamın içinden geçti. Bu adamların içinden geçen de klasik Assassin's Creed bug'ları ya. Her oyunda illaki adamlar birbirlerinin içinden geçiyor maalesef. Evet, Mario'yu yakından takip ediyor. Şimdi bir de Revolutions'a bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bin beş yüz on bir bin beş yüz on dörtte geçen Revolutions'a da bir bakalım. Ya bunda da şimdi hatırladığım kadarıyla ana karakteri yine Ezio olması lazım. Evet arkadaşlar, şimdi Ezio bağlandığı makineden uyandı.
Your life has changed so much in so little time.
Revelations oyunundayız.
Two months ago, you were pouring shots for bankers and celebrities.
Bir önceki oyunlarda olanları hatırlatıyor bizlere.
But now look.
Ezio ile olan arkadaşlar Assassin's Creed iki, Assassin's Creed Brotherhood ve şu anki Assassin's Creed Revelations.
One of us. One of the good guys.
Bu da ikinci oyunun sonlarından olması lazım bu sahne.
Women dedicated to protecting and preserving human life and liberty.
Yine şu an spoiler var.
Not like those Templars, cold and Calculating autocrats drunk on power, obsessed with We're doing our best to stop them.
Uyarayım sizi. Yine o bağlandığı makineden uyandı şu anda Ezio.
Not yet.
Nerede kalmışız lan böyle?
But
Revolutions'ın başındayız arkadaşlar. İşte bugünkü kıyafetlerimizle, günlük kıyafetlerimizle uyanıyoruz. Assassin's Creed kıyafetlerimizle değiliz. Hemen şu oyunda grafiklerini biraz inceleyelim. Tabi doğal olarak diğer ikisinden daha iyi olması lazım. Daha yeni bir oyundu. Öyle de görünüyor şu anki ilk bakışla. Evet, nereye gitmemiz lazım buradan ya? Karşıya mı? Evet, yine bir ara sahne girdi.
just walk right past me. sixteen? No, they didn't tell you my name. Ah, God damn it, I'm still in the Animus?
Hala Animus'ta mıyım? Hala makinenin içinde miyim?
Rebecca! Get me out of here!
Evet, oradasın. Çıkar beni dışarı Rebecca.
They can't help you, Desmond. You're a broken man.
Ee, sana yardım edemezler. Sen e,
Broken?
yaralandın.
So,
Ama ben çok iyi hissediyorum kendimi.
look at me now! Let's talk, buddy.
Gel konuşalım. Anlatayım sana neler olduğunu. Zannedersem ikinci oyun sonunda da biz bir suikaste uğruyorduk.
Walk with me. What is this place?
Benimle beraber yürü.
It's nice, isn't it?
Yani neden böyle sanki bug'lar var gibi.
We're in the guts of the Animus. The original test program. No memories here, just physics, weather simulations.
Bakalım yine içinden geçebilecek miyiz? Az önce o işte kılıç sahnesinde yine içimizden geçen adamlar vardı.
Hello, world. You're lucky someone up there had the sense to plug you in here.
Klasik Assassin's Creed.
Saved your life.
Yani bu sefer o, bu oyunun grafikleri olmuş.
Saved it from what?
Bakın üçüncü oyunun grafikleri.
Right now, you should be sitting in a hospital room, drooling and chewing on your tongue.
Şu çimenlere falan bakarsanız
For now, the Animus is keeping you intact.
gayet güzel duruyor arkadaşlar. Bu kadar eski bir oyuna göre.
All your ancestors are collapsing into one big mess. But if you can't find a sync nexus, all those personalities will smash together.
Şu kapıdan mı geçeceğiz lan? Geçir hadi beni.
A sync nexus? I'm getting there. Hold on.
Aha evet. Oradan içeriye geçiyoruz.
There.
Aha yine aynı yere döndük. Niye lan oradan geçemiyorum? Ya bir de ben deneyeyim şuradan geçmeyi ya. Aha geçtik tamam. Ubisoft Presents.
I have been in Acre a week now, safe and in high spirits, but prepared for the worst.
Nerede uyanıyoruz ya? Bizim tekmeliyorlar öyle. Neyse antik çağlara geri döndük.
The men and women who have fed and sheltered me also give me warning that the road to Masyaf is overrun by mercenaries and bandits, not native to this land. What this could mean, I dread to guess. When I first set out from Roma ten months ago, I did so with a single purpose, to discover what our father had taught.
İşte az önce İstanbul'u, Ay- Ayasofya'yı da gördük arkadaşlar.
In a letter written the year before my birth, he makes mention of a library hidden beneath the stones of Masyaf Castle, a sanctum full of invaluable wisdom.
İstanbul'da geçen oyun bu muydu ya? Revelations mıydı İstanbul'da geçen? Buydu zannedersem.
Evet, bu olması lazım. Bu oyun İstanbul'da olan oyun arkadaşlar.
What will I find when I arrive? Who will greet me?
Hafızam beni yanıltmıyorsa.
A host of eager Templars, as I fear most strongly. Or nothing but the whistling of a gale wind.
Ok bize işlemedi ha.
Masyaf has not been home to the Assassins for almost three hundred years now.
Assassin'im ben. Assassin.
Can we still claim it for our own? We understand the purpose of our fight, and my place in it. Should anything happen to me, Claudia, should my skills fail me, or my ambition lead me astray, do not seek retribution or revenge in my memory, but fight to continue the search for truth, so that all may benefit.
Evet, idam edileceğiz arkadaşlar birazdan. Şöyle atamız olan Assassin de diğeri de zannedersem orada idam edilmiş.
My story is one of many thousands, and the world will not suffer if it ends too soon.
Nasıl kurtulacağız oradan? Bu diğeri değil mi ya? Diğeri bize o yardım eden çocuk bu. Lan madem adama vuracaksın, İpe geçirilmeden vursana. Lan oradan düştün. Oo, hayatta kaldı. <clears throat> Bravo, bravo, gayet iyi. Evet arkadaşlar, oradan atladık. Şimdi kaçmamız lazım. Şöyle çok kısa şu oyunda başını bir oynayalım. Gördüğünüz gibi işte bize ee, hafif bir gösterdi oyun. Nereden tırmanmamız gerektiğini. <clears throat> Aman dikkat. Diğer atamız o şekilde tırmanmış buradan. Vay lan, düştüm. Bir dakika. Hadi lan, ne yapıyorsun? Tırmansana. İşte bir ee, çatışma sahnesi diyelim. Tamam, birinin canını aldık. İşte bu hala bir tutorial modu gibi arkadaşlar. Tamam lan, tırmanıyorum. Güzel.
Burada yine bir ara sahneye girdik. Aha işte o bıçaklarımız. Bize ait olan bıçaklar. Yani gayet güzel bir oyun arkadaşlar. Çok güzeldi bu oyun. Eskiden çok güzeldi. İşte Black Flag'da biraz bozdular. Unity'de tamamen içine ettiler oyunun. Syndicate'le de pek yeterince toparlayamadılar arkadaşlar ama bunlar gerçekten bir efsane. Şöyle kılıçla da bir kişiye dalalım bakalım. Muhtemelen burada bir düşman çıkacak. Evet, çatışma sahneleri biraz tabi yetersiz diyebilirim. Çünkü gördüğünüz gibi dört kişi teke tek dalıyorlar. Bunlar tabi Assassin's Creed'de klasik, her zaman klasik olan şeyler. Gel lan şimdi tutayım boğazını da şöyle keseyim. Gel buraya gel, kaçma. Gel, nereye gidiyorsun, gel. Geber. Diğer hayatta mı? Hayır değil. Evet arkadaşlar, Assassin's Creed Ezio incelemesi kısaca bu şekildeydi. Şimdilik bu videoda benden bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.